Sabah şuradan aldığım iyiydi ya.
Burayı denemek lazımdı aslında birazcık. Zipline yapıyorlar.
He?
Zipline yapıyorlar.
En köşeye gidelim.
Nereye?
En köşe. Ben şu ipi değiştireyim.
En köşe neresi? Şu karşı köşeye mi?
Yok yok, bu tarafa en köşe.
Bente doğru mu? Şeyi de o tarafta bir yerde yaparız zaten herhalde. Yemek işini.
Ben kısa atıyorum. Kısa gidiyor benim yani ipim az. Bir de bunun ağırlığı da az.
Bu kadar mı gidiyor?
Benim bu gözlükler full polarize.
Benim bu da öyle.
Suyun içini falan görsün.
He. Getir bir takayım bakalım fark ediyor mu? Nasılmış?
4-5 tane şöyle şöyle gördüm gözümle.
Hadi ya.
Vallahi en köşede.
Nerede lan? Oradan deneyelim. Dur. Şunu bir çekeyim takılmadan.
İşte ben ipi bir değiştireyim. İpi uzatacağız mecbur.
O tarafa doğru mu gidelim?
Ben şu ipi bir değiştireyim. Bir de şey var mı sende?
İpi değiştir ya.
Kaşık var mı böyle ağır?
Var. Al vereyim. Kaşık mı deneyeceksin?
Kaşık deneyim de şu ipi bir sarayım.
O şeyle de dene. Onda da bak atabilirsin. O daha uzun atıyor.
Hangisi?
Faruk atmadığı zaman onu at. Onunla bak bir tane atsana ileride. Bir dene bak bir. Onun ucunda kaşık hazır takılı. Adamlar silikon da attı, kaşık da attı. Her şey attı. Hepsi aynı bak bu uzun gidiyor.
Ne yaptın birader? Nasıl? İyi mi?
Faruk sevdi bu işi ya. Bak onu dene bırak sen bir. Su kaplumbağası. Suda geziyorlar. Yavruları falan da var şuralarda. Nerede? Aha.
Aynen üstünden geçti. Atlamadı. Turna. Yo yo, bunlar sahte yem. Bunu balık zannediyor, atlıyor, öyle yakalıyoruz. Orada kaplumbağa herhalde onlar. Gördüm, tam şu üzerinden geçti de atlar mı diye baktım, atlamadı.